Efendim, Yükseköğretim Kurumları sınavı YKS sonuçlarının bu hafta açıklanması bekleniyor. 20 Temmuz'da sınav sonuçlarının açıklanmasının ardından tercih dönemi başlayacak. Adaylar istedikleri bölümleri tercih edecekler. Ardından tercih sonuçlarının açıklanmasını bekleyecekler. Konuğumuz Malatya Turgut Özal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Recep Bentli. Recep Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Duygu Hanım.
Şimdi
Teşekkür ediyorum. Bize isterseniz de lütfen sözünüzü kestim.
estağfurullah.
Habertürk TV tüm yönetimine ve tüm yayın ekibine bizlere bu fırsatı sundukları için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Şimdi hazır tercih dönemine girerken rektörlük yaptığınız üniversitedeki koşulları da konuşalım. Genç bir üniversite, Malatya'nın da ikinci üniversitesi. Hangi bölümler var üniversitenizde ve ne kadar öğrenci alıyor?
Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi 2018 yılında, 18 Mayıs 2018 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle 8. Cumhurbaşkanımız rahmetli Turgut Özal'ın adına kurulan bir genç bir üniversiteyiz, dinamik bir üniversiteyiz. Üniversitemiz 2018'de kurulduğunda bir fakültesi, 35 programı ve toplam 2600 öğrencisiyle eğitim hayatına başlamıştı. 2022 yılında bu yaklaşık 80 programa, 6 fakülteye, 9 meslek yüksekokulu'na ulaştı. Ve 2023 yılında da, yani 2023-2024 yılında da inşallah bu eğitim yılında Sayın YÖK Başkanımız Profesör Doktor Erol Özvar'ın bizleri desteklemesiyle yaklaşık yeni 24 programla 100'ün üzerinde program, yine 6 fakülte ve meslek yüksek okullarımızda, 2 de yüksek okulumuzda inşallah eğitim öğretim faaliyetlerine Ekim ayında başlamayı, yüz yüze başlamayı düşünüyoruz.
Hı hı. Peki Sağlık Bilimleri Fakültesi dikkat çekiyor. Hangi bölümler var bu fakültede ve neden dikkat çekiyor?
Evet, Sağlık Bilimleri Fakültemiz
Hı hı.
öncelikle ikinci kurulan önemli fakültelerimizden birisi. Gerçekten de özellikle hemşirelik ve ebelik konusunda bildiğiniz gibi Türkiye'de çok ciddi bir hala istihdam açığı var. Bunu tamamlamak üzere Sağlık Bilimleri Üniversitesi, Sağlık Bilimleri Fakültemiz yeni bölümleriyle, özellikle ebelik bu yıl eklenecek inşallah. Acil afet yönetimiyle, yine ebelik bölümüyle toplamda 7 programla inşallah eğitim faaliyetlerine devam edeceğiz bu fakültemizde. Bir de tabii sağlık deyince bizim ikinci bir tıp fakültemiz de var ilimizde. 2020 yılında gerçekten yeni kurulan üniversitelerde tıp fakültesi hemen açılması biraz güç oluyor, zor oluyor ama Bu üniversitemize ikinci tıp fakültesi de açılarak Malatya'daki özellikle İnönü Üniversitesi'nin çok geniş bir sağlık hizmeti sunduğu şehirde ikinci bir tıp fakültesiyle biz de ilimize, bölgemize hizmet etmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Peki şimdi depremin en çok vurduğu şehirlerden biri oldu Malatya. Üniversiteniz peki ne durumda? Depremin yaralarını sardı mı? Genç bir üniversite, genç bir yapı ama yine de eğitim öğretime her alanda, her anlamda hazır mı diye sormak isterim.
Sizin de ifade ettiğiniz gibi deprem gerçekten bölgeyi çok etkiledi. Ben hep şu ifadeyi kullanıyorum. Yani hep Maraş merkezli olduğu söyleniyor ama bence Adıyaman'a göre Adıyaman merkezli, Hatay'a göre Hatay merkezli, Malatya'ya göre de Malatya merkezli diyoruz. Çünkü çok büyük ağır hasarlı yıkımı belki diğer şehirlere göre daha azdı ama ağır hasarlı çok fazla binamız var. Ama üniversitemiz dediğiniz gibi genç bir üniversite, binalarımız yeni binalar olduğu için sadece bir tane fakültemiz, Sanat Tasarım Fakültemizin binası eski bir bina olduğu için ağır hasar aldı ama çok şükür yıkılmadı. Ve o binayı da biz zaten daha önce planlanan şekilde yeni yerleşkemize taşımayı planlıyorduk. Belki bu gelecek yıla sarkacaktı ama Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçe Başkanlığı'nın da destekleriyle o gelecek yılki bütçesini de bu yıla aktararak inşallah o fakültemizde yeni binasını bu yıl taşıyacağız.
Hı hı.
Yani az önce de ifade ettiğim gibi bir fakülte dışında ağır hasar alan veya orta hasar alan binamız, eğitim binamız yok, çok şükür diyoruz. Ve bu nedenle de eğitim öğretime 2023-2024'te kaldığımız yerden eksiksiz bir şekilde inşallah devam etmeyi planlıyoruz.
Peki şimdi bir üniversite tercih edilirken en çok öğrenciler için önemli olan konu barınma sorunudur. Barınma sorunu var mı Malatya'da öğrenciler için? Tercih edecek öğrencileri nasıl bir tablo bekliyor? Yurt kapasiteleri ne durumda? Biraz da bunu konuşalım.
Evet, yurt problemi, barınma problemi yaşamamak için gerçekten Malatya Valimiz Sayın Hulusi Şahin Bey düzenli olarak hem İnönü Üniversitesi yönetimini hem bizi hem de Gençlik Spor KYK İl Müdürlüğü'nü ve özel yurtların yöneticilerini sürekli toplayarak, bir toplantı yaparak belki haftada bir, 10 günde bir hiç gecikmeden bu problemi çözmeye çalışıyoruz. Yurtlarımızın hiçbirisi de ilimizde problem görmedi, hasar almadı. Şu anda tabii depremzedelerin bir kısmı hala orada barınma ihtiyaçlarını gideriyorlar. Ama Dediğim gibi valiliğimiz ve her iki üniversitemiz bu konuyu çok yakın takip ediyor. Kapasitemizde inşallah bir sıkıntı olmayacak. Hatta Gençlik Spor Bakanlığımız bizim Yeşilyurt yerleşkemizde az önce ekranda da görülen Yeşilyurt yerleşkemize çelik yapıdan iki katlı çok hızlı bir şekilde 2000 kapasiteli bir yurt daha planladı ve biz de koordinatlarını tespit edip yapılacak yerin yer teslimini yaptık. İnşallah yeni eğitim öğretim yılının şöyle 1-2 ay geçmeden, yani 4-5 ayda orayı da teslim alırsak ilimizde çok ciddi bir öğrenci barınma problemi yaşamayacağız diye umut ediyoruz.
Peki, bu da son sorum olsun. Üniversite adayları neden Turgut Özal Üniversitesi'ni tercih etmeli?
Evet, biz tabii ki genç bir üniversiteyiz, yeni bir üniversiteyiz. Hani böyle çok iyi olduğumuz mutlaka tabii ki Ziraat Fakültesi mesela. Ziraat Fakültemiz çok köklü bir fakülte. Üniversitemizden daha eski. İnönü Üniversitesi'nden bölünerek oluşturulduğu zaman hala eğitimine devam eden bir fakülteydi. Tabii ki diğer fakültelerimiz yeni. Ama tabii biz burada öğrencilerimizin yarın veya 20 Temmuz'da açıklanacak olan puanlarına göre, sıralamalarına göre bize denk gelen puanlarda hiç tereddüt etmeden bizleri tercih etmelerini istiyoruz. Yoksa çok iyi olduğumuzu veya işte çok büyük bir üniversite olduğumuzu buradan hemen iddia etmiyoruz. Çok genç bir üniversiteyiz ama biz şunun sözünü veriyoruz. Üniversite yönetimi olarak, üst yönetim olarak hiçbir öğrencimizin deprem nedeniyle burada mağdur olmaması için kapımızın her zaman açık olduğunu ve onlarla ilgileneceğimizin sözünü vererek öğrencilerimizin de puanları bizim üniversiteyi sağlıyorsa, kazanmalarını sağlıyorsa hiç tereddüt etmeden bizleri tercih etmelerini özellikle altını çizerek vurguluyoruz.
Aslında biraz da kendi ilinizdeki öğrencileri özellikle sanırım davet etmek istiyorsunuz.
Kontenjan, evet.
Hı hı.
Yani hem kendi ilimizdeki hem deprem bölgesindeki öğrencilerimize bir ek %25 kontenjan açıldı.
Hı hı.
Onların dışında da yani deprem bölgesi dışından gelecek öğrencilerimiz bizim fakültelerimizden veya meslek yüksekokullarımızdan eğitim almak isterlerse biz öğrencilerimizin her zaman yanında olacağımızı ve hiçbir problemlerini göz ardı etmeyeceğimizin sözünü buradan vermek istiyoruz ve tercih etmelerini bu şekilde inşallah sağlamış oluruz diyorum.
Peki, sizlerden sözü aldık Sayın Rektör. Recep Bey, teşekkür ederiz katkınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Peki, görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Çok.